Orta Çağ'da bazı kitaplar vardı ki okunması bile yasaktı. Bu kitaplara karakitaplar deniyordu. İçlerinde büyüler, şeytan çağırma ritüelleri ve ölümcül sırlar yazılıydı. Bazılarında ölüleri diriltme, görünmez olma ya da sonsuz yaşam formülleri olduğu söylenirdi. Çoğu kitap yakıldı ama bazıları gizlice saklandı. Hatta bugün bile bazı kütüphanelerde kilitli raflarda tutulduğu iddia ediliyor. Mesela Codex Gigas, halk arasında şeytanın İncili olarak biliniyordu. Rivayete göre bu kitap bir gecede şeytanın yardımıyla yazılmıştı. Bir diğer gizemli eser Picatrix idi. İçinde astroloji, simya ve kara büyü tarifleri vardı. Bugün bile bu kara kitapların bazıları gizli kütüphanelerde kilit altında. Sizce gerçek sırlar hala bir yerlerde saklı olabilir mi?